Evet, bugün beş yüz abone için beş yüz abone özel tanghulu mu? Neyse ondan yapacağız işte. Şekerli meyve diyeyim. Kıtır kıtır oluyor. Şimdi şu an beş yüz seksen dokuz abone gibi bir şeyiz. Birazcık geç kaldım beş yüz aboneye ama neyse. beş yüz abone için gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim. beş yüz, beş yüz bazıları için küçük olabilir ama ben beş yüz aboneye bile ulaşacağımı tahmin etmiyordum. O yüzden benim için yani özel bir şey değil. Mutluyum beş yüz aboneye ulaştığım için. Yayıncılığa başladığımdan itibaren yanımda olan çok değerli arkadaşlarım var. Onların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu yayıncılık döneminde tanıştığım bir sürü özel arkadaşım oldu. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum. Beni, bana destek verdiğiniz için. Sizleri <laughs> çok seviyorum, öyle diyeyim. Böyle konuşmalarda pek iyi birisi değilim ama ne kadar mutlu olduğumu anlatamam, öyle <laughs> söyleyeyim yani. Neyse. Tamam, başlayalım o zaman. Malzeme, meyvelerimi getiriyorum. Meyveleri. Muzumuz var. Domatesimiz var. Ş-, şeftalimiz var. Üzümümüz var. Bir de kirazımız var. İnsanlar genellikle bunu çilekle yapıyormuş ama ben çilek bulamadım. O yüzden domatesi size çilek olarak <laughs> kakalayacağım. Şimdi çok yetenekli, yemek yapmada çok yetenekli olduğumu biliyorsunuz. <laughs> İnşallah bir yerimi yakmayacağım şekeri eritirken. <laughs> İnşallah akşam haberleri de çıkmam evi yaktı ya da her yeri yandı diye falan. Şimdi tamam. O zaman ben hepsini yıkayıp geliyorum. Tarifi sadece bir kere izledim. O yüzden <laughs> inşallah yanlış bir şey yapmam. Şimdi çöp şişlerimiz var burada. Önce bir üzümlerimizi geçirelim. Böyle üçer üçer yapıyorlar. Ben de öyle yapacağım. Hı. Tamam. Bir üzüm küçük oldu. İki tane üzüm yapacağım. Yani iki şiş. Anam. İstediğim gibi olmadı şu ilk şiş ama neyse. Şöyle tamam. Şuraya koyayım şöyle. Şimdi do- <laughs> domateslerimiz var. Bunlar domates değil. Bunlar, e, bunları çilek olarak düşünün, <laughs> tamam mı? Bunlar çilek. Çilek bunlar, bakın. Çilekten bir farkı yok. Siz bunları çilek olarak hayal edin. Ah, elime batırdım. Ç- çileğimiz de halloldu. Kirazım var ama kirazı çekirdeğiyle yaparım bir şekilde, neyse.
Bir şey olmaz herhalde. Çok güzel <laughs> durmuyor ama şu sonuncusu şurada dursun. Muzum var. Bir dakika. Muzun ucunu keseyim. Lupo gel muz vereyim. Neyse gelmedi. Lupo gel. Gel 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 gel. Gel muz vereyim. Gelmiyor ya. Çok mu oldu böyle? Neyse bir şey olmaz. Şeftalim var. Şeftaliyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yaparım diye aldıydım öyle. Kamera bana net demiyor. Neyse fark etmez. Ah sertmiş. <laughs> Niye bu kadar sert? Lütfen benim... Lan! Lan! Evet, şeftali <laughs> yapamıyoruz. Oğlum. Niye yapamıyorum? Lupo gelsene ya. Gel. Allah. Lan Allah kahretsin. Şeftali yapmıyoruz. Bu kadar. <laughs> beş yüz. Oğlum gelsene, bak sana muz vereceğim. Gel. Gel gel gel. Fıstık. Fıstığım. Gelmiyor. Neyse. Şimdi malzemelerimiz bu kadar. Şeftali yapmayacağım, vazgeçtim. Kesinlikle yapamadığımdan <laughs> değil. Tamam, şimdi şekerimi tavaya koyup geliyorum. Tava değil, tencere mi? Su, işte öyle bir şeyler yapıp geliyorum. Evde bir an toz şeker bulamadım. Küp şekerden yapacağız sandım da annemi arayıp buldum. Şimdi dediğim gibi videoyu sadece bir kere izledim. Onu da bir on saniye falan izledim. Çok mu koydum ki? Çok mu koydum ya? Neyse bir şey olmaz herhalde. Su da koyalım. Bir şeyleri yanlış yapıyormuş gibi hissediyorum ama hadi. Hadi hayırlısı <laughs> diyelim. Tamam tamam. Yok yok, yapacağım yapacağım, başaracağım. Bunu da başarırım inşallah. <laughs> İnşallah. Çok kendime güvenim yok ama. Tamam, şimdi belki bunu pişirirken kamera açısını ayarlayabilir miyim ki? Pişirirken. Peki asıl soru şu. Bunları yaptım. Nereye koyacağım bunları kuruması için? Dik durması gereken ya da... Durun durun, çözeceğim. <laughs> Çözeceğim. Böyle bir şey buldum. İçine koyacağım böyle. İnşallah koyana kadar elimi yakmam. Yeah! <laughs> Ya. Ya yapmasam mı? <laughs> Bunları böyle yesem. Böyle yesem olmaz mı? <laughs> Ee, Doğru ocağı yaktım değil mi? Yakamamışım. Bir dakika. Aa, bir dakika. Dur dur. Ocak yakabiliyorum. Hayır. Tamam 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 yaptım. Şimdi şekerin erimesini bekleyeceğim. Birazcık. Ya yakmam inşallah bir yerime. Ya korkuyorum ya. Ben bu tarz şeyleri hiç sevmiyorum. Bu arada tripod aldım. Onu kullanıyorum. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Umarım. Bunu karıştırmama gerek yok galiba. Şimdi e, bu şey kıvama geldikten sonra bunu alıp çeviriyorlar. Ay, gerginim ya. Çok sıcak hava zaten. Kimin fikriydi lan bu? Benim fikrimdi, evet. Çok sıcak. Lupo az önce geldi, muzunu yedi birazcık. Videoyu kapattıktan sonra geldi. Gıcık. Gıcık o. <laughs> Dün pikniğe götürdük. <laughs> Tasma taktık ona. Çok tatlı oldu böyle. Toprakta kazıyor kazıyor kazıyor. Üstüne yatıyor böyle, upuzun oluyor şöyle. Normalde şu kadar kendisi. Yatınca bir şöyle bir şey oluyor. Çok tatlı ya. Video, fo- video değil de fotoğraf çektim. Gösteririm onu, belki bu videoya koyarım. Nasıl yapsam ki? Bir dakika geliyorum. Yağ falan kızartırken ki taktik bu benim. Ama korkuyorum hala ya. Neyse kendi haline bırakacağım. Kendi haline bırakacağım. Olacak <laughs> inşallah. Olmuş mudur? Karıştırmak mı gerekiyor? Ama yok ya. Şekeri mi az koydum? O olabilir bak. Suyu çok koymuş olabilirim. Tarif okumak gerek. Peki ben şekeri nasıl koyacağım şimdi?
Tamam, koydum. Yakmadım bir yerimi. Kaydediyor değil mi kamera? Tamam. Bu acı çekişlerimi görmenizi istiyorum çünkü. Yemek yapmayı çok seven birisi değilim. Özellikle bu tarz şeyleri. Yapamıyorum hiç. Bir ara şey denediydim evde. <laughs> Kore hot dogları var ya, hani şöyle sosisi geçiriyorlar çubuğa. Üstüne un bir şey kızarıyor böyle. <laughs> Onu denedim. <laughs> Yayıncılığa başlamadan önce kabus gibi bir şeydi. Hayatta denemem onu. <laughs> Bir de annemle yaptım yani, yardım aldım. Yardım almasam herhalde. Lupo nereye gitti ya? Lupo da yemek yiyor. Çok kilo almış. Anneanneme bıraktım tatilde on gün. Anneannem geçen sene de öyle yapmıştı. Duman çıkıyor, normal mi? Yarım kilo almış tavşan ya. Top gibi olmuş böyle kocaman. Hu, bir yerimi yakmadan. Lütfen bir yerimi yakmayayım. Lütfen. Ay. Yanık olmak istemiyorum. Oğlum üzümün bir kısmını batıramıyorum. Şekeri. Elimizden geldiği kadar. Elimizden geldiği kadar.
Ne, ne kadar oluyorsa. Ay, elimde girecektim az kalsın. Siz göremiyorsunuz ama şu anda cam havliyle şekeri bulamak için uğraşıyorum. Aynı zamanda elimi yakmamaya da. Tamam. Aa, hep domates. Küçük tencerede yapmışım ya. Neyse kardeşim, bu da benim tarzım deyip düşme.
Düşersen çok üzülürüm. Lütfen düşme. Düşersen çok kalbim kırılır. Düşecek. <laughs> Bu birazcık garip oldu. Olsun olsun, olduğu kadar, olduğu kadar. Devam devam. Şeker eriyor. Ay şeker donuyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, devam. Gayet normal gözüküyorlar. Şeker dondu ya. Acele edemedim. Bu biraz garip oldu. Neyse o kadar kötü değil ya. Şimdi ben şunu birazcık daha muzlarım kaldı. Muzlar için tekrardan şey edeceğim. Hadi muz kaldı sadece. Dön dön. <laughs> Şu biraz birazcık garip oldu rengi. Muzlarım. Sen böyle dur. Bir dakika.
Muzlar gerçekten hayal kırıklığıydı. Bu kadar kötü olmasını gerçekten hiç beklemiyordum. Zaten neyse görürsünüz devamda ne olduğunu.
Muzlar pek olmadı gibi ama ne, ne yapalım? Uğraşamam bir daha. Evet, çok yetenekli değilim. Evet, diğer videolardaki gibi güzel olmamış olabilir ama en azından denedim. En azından denedim. Önemli olan denemek değil mi zaten?
Tamam şimdi. <laughs> Şunun rengi birazcık. Tamam şimdi. <laughs> Bu niye böyle oldu ya? Tamam şimdi donmalarını bekleyeceğiz.
Evet. <laughs> Tamam, tamam. Harika olmamış olabilir. Hatta çok kötü olmuş da olabilir ama en azından denedim, tamam mı? Denedim. Ben bunlara sevgimi koydum. Sevgimi kattım. Çok da katmışım gibi gözükmüyor ama neyse. Tam bir hayal kırıklığı oldu ya. Muz olmadı zaten, onu hiç saymıyorum bile ya. Onu yemeyeceğim zaten. <laughs> Of, niye böyle oldu? Hayallerim çok güzeldi. Çıtır çıtır olduklarını bile sanmıyorum bunların. Yenilebilir mi ki bunlar? Neyse bakacağız. Tamam bakalım çıtır çıtırlar mı? Bunlar niye böyle beyaz oldu ya? Çok... Tamam, kirazlar birazcık olmuş gibi. Bakalım ses geliyor mu? Bilmiyorum ses. Tamam şimdi belki böyle olabilir. Kahvem de var. Bakalım diğerlerinden. Tamam kiraz azıcık olmuş gibi diğerlerinden. Hiç ses çıkmıyor. Niye böyle oldu ya? <laughs> Birazcık daha mı beklemeleri gerekiyor acaba? Ben bunları buzluğa koysam. Ha bak bu da olmuş gibi. Acaba birazcık daha mı beklemeleri gerekiyor? Şeker tam kurumamış çünkü. Neyse bir tane kirazdan alayım bakayım. Yok yok yok. Çok şekerli. <laughs> Tahmin ettiğim gibi değil. Sizin videolarda çıtır çıtır kırılıyordu. Benimki niye böyle oldu ya? <laughs> Ne yanlış yaptım? Bir işe başladıysak hepsini yapmam gerek. Şimdi bunların birer tane anneme yaptım. Hepsinden birer tane yiyeceğim. Bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, bir de bunu yiyeceğim. Şimdi anneminkileri de ayırayım. Sanki çok güzel bir şeymiş gibi hepsini. Neyse. Yaptım, yiyeceğim. Ne yapayım, yemek zorundayım. Tamam, domatesi yedim bakalım. Bak, çıtır birazcık bu. Hayalim hep mukbang yapmaktı. <laughs> Hep hayalimdi mukbang yapmak ama güzel yemek yapamayınca olmuyor öyle. <laughs> Ne yapıyorum ben ya?
Şekerli domates. Şekeri düştü zaten. Çok şekerli. Şeker sevmiyorum. Şeker. Şeker sevmeyip direkt şeker yemek de harika. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Sıkıntı yok. Bir de şeyimle, mikrofonum, kulaklığımla yemeği deneyeceğim. Kulaklığımın mikrofonu var ya. Ama onun sesi güzel gelmiyor çünkü şu şu var ya benim telefonum olması için. Bir deneyeyim bari. Şu üçünü bir de onunla yiyeyim, nasıl olacakmış bakalım. Keşke kulaklıkla denemeseydim. <laughs> Allah kahretsin, çok komik oldu. Sanki mikrofonu yiyorum oğlum.
Of. Hiç bu kadar kötü kalacağını <laughs> beklemiyordum. Niye böyle oldu?
Bir de kulaklıkla deneyelim. <clears throat> Sesim niye böyle çıktı? Dediğim gibi bunları annem için yaptım. Anneme vereceğim bunları. Bir daha kesinlikle yapmayacağım, bunların tadını hiç sevmedim. <laughs> Ben direkt şeker sevmiyorum. Şekerli bir şey yapmak zaten benim hatamdı ama denemek istemiştim. Denedim. Kötü oldu. <laughs> İkinci kere denemem hayatta. Bu videonun, yani bu yediğim kısmı paylaşır mıyım bilmiyorum. Çok utanç verici benim için. <laughs> Ah, ne yapıyorum ben ya? <laughs> Neyse, dediğim gibi beş yüz abone için teşekkürler. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.